Arkadaşlar bugün yine Tom Altın Koş oynuyoruz. Arkadaşlar bunlar şu şeylere bakın, harikalar. Keşke alabilsem ama alamam. Hadi gidelim yine. Ben bu oyunu ezbere biliyorum aslında. Bazen o canavar iki tane o mağara geliyor, iki tane o canavarın şeyi geliyor. Yani o çakal geliyor. Yani niye hırsızı çakal yapmışlar bilmiyorum. Fare yapsalardı. Çakal hırsız. Ay çakal değilmiş o. Köpek mi? Ne o? Herhalde şey kokuşmuş şey var ya. Kokarca. Heh. Kokarcalar hırsızlık yapıyor. Zaten hırsızdır doğuştan. Çöp hırsızlarıdır kokarcalar arkadaşlar. Çöp hırsızı kokarca. Çöp hırsızları. Arkadaşlar Türkiye'de kokarca yoktur, merak etmeyin. Avrupa'da falan vardır. Bazılarını korkarak oynuyorum arkadaşlar. Zor ya. En çok alt... Ay, Allah yarabbim. Delireceğim. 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 <clears throat> Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharda yeryüzünde o cennetin bağısın. Baharda yeryüzünde o cennetin bağısın. Yalçın kayalıkların göklere yükseliyor. Yalçın kayalıkların göklere yükseliyor. <clears throat> Yükseklerden akıyor ne güzel berrak sular. Yükseklerden akıyor ne güzel berrak sular. Eteklerinde otlar, sürülerle kuzular. Eteklerinde otlar, sürülerle kuzular.
Arkadaşlar ben bu şarkıyı kendi başıma uydurmadım. Ilgaz adı bu şarkının. Çoğu büyük biliyordur. Büyükleriniz biliyordur. Büyükler, aileniz, anneanneleriniz, dedeleriniz falan biliyordur. Bazıları bilmiyor da olabilir. Max yazıyor burada, yani açılabiliyor. Ya bu ne? Arkadaşlar! Bu ne? Hmm, artık sinirlendim ama artık yola koyulalım yine. Şimdi ormanlara söyleyeyim mi arkadaşlar? Yes! Ne biçim bir oyun? Bu da ne biçim bir oyun yani? D diyor, T diyor. O daha iyi olur ya. T'de ne güzel çıkmış ya. Hı? Arkadaşlar nasıl bir oyun bu? Ne biçim bir oyun yani? Bu ne? Tabletimin içi böyle arkadaşlar. Yanlış gösterdim ama. Yine go diyelim arkadaşlar. Ormanları söylüyorum, tamam mı? Tohumlar, fidanlar, fidanlar, ağaçlar, ağaçlar ormana dönmeli yurduma. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, <clears throat> ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Arkadaşlar bitti şarkı, oyunumuza devam edelim. Ve Angela horluyor mu? Bir gerçek. Arkadaşlar şu an kafa sallıyorum. Benim yüzümü biliyorsunuz. Yani diğer videolarımdan kafa sallıyorum şu an. Kafamı sallıyorum.
Doink doink. Arkadaşlar ben bu krallığa girmek istemiyorum. Çünkü sevmiyorum. Seviyorum da biraz. Favorim değil. Uçağıma bineyim. Uhu. Arkadaşlar hala buradayım. Çünkü başka biri oynayacak değil ya. Benim kardeşim yok çünkü. Aslında hani bir videomda evet abla başladık falan diyordum ya. O benim sesimdi. Üf. Reklam izleyeyim. Loading diyor yine. Loading, loading, loading. <laughs> Arkadaşlar bu neye benziyor acaba? Bilen var mı? Hiçbir şey yok. Hiç bilen yok. Fail. Yanlış yapıyor arkadaşlar. Yanlış yanlış. Çok ama çok yanlış yapıyor. He. Arkadaşlar bundan sonra yine şey yapamam ama reklam izleyemeyeceğim. Çabuk ölürsem. Buraya kadar geleyim diye reklam izledim. İkinci buraya gelişim aslında. Ya yine reklam izleyemeyeceğim derken izliyorum. Ama aynı reklam oluyor. Anlamıyorum. Lütfen biri söyleyebilir mi? Ama çok geç olsa da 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 da. Ay, ama sana anlat kalbe. Yürüyorum önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen gel anlat kalbe. Yürüyorum önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen anlat kalbe. Yürüyorum önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu.
Ama sen önüne yolla servi. Yürüyorum önümde büyük darbe. Arkadaşlar yüksek puanı aldım da hak ettim de. Hak ettim, çok hak ettim. Arkadaşlar yüksek puanı. Hem de burada yavaş ilerliyor. Şanslıyım. Burada yavaş. Kızıyor bana. Kızmıyor. Kızma bana. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.